Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Bandırma Su Ürünleri halinde hamsi bolluğu yaşanıyor. Marmara bölgesinde hava sıcaklıkların düşmesiyle birlikte yağlanmaya başlayan balıkların lezzeti arttı. İlk kar ile birlikte balık hem bollaştı hem de yağlanarak lezzetlenerek daha lezzetli oldu. Havaların soğuması ve yağışların başlaması ile birlikte Marmara Denizi'nde daha da bollaşan hamsi balık tezgahlarında bolca yer almaya başladı. Bandırma'da birkaç gün öncesine kadar olumsuz hava şartları nedeniyle hamsi balığının kilosu yüz liradan satılıyordu. Güneş yüzünü göstermesiyle birlikte hamsi balığının kilosu yetmiş liraya kadar düştü. Tezgahları süsleyen hamsi vatandaşların hem cebine hem de lezzetiyle damaklara hitap ediyor. Tercih sırasında ilk sırayı kaptırmayan hamsi vatandaşın ilk tercihi oldu. Bandırma su ürünleri halinde tezgahları bolca süsleyen hamsinin kilosu şu an yetmiş liraya kadar geriledi.
Bugün hamsi. Başka balık yok zaten denizde. Bir hamsi var.
Bu mevsimde ben hamsi tercih ediyorum. Ee, fiyatlar da uygun şu anda. seksen yetmişe düşmüş. İnşallah bugün alıp yiyeceğiz evde ailecek.
Haydi lüfer palamut, çinekop, lüfer palamut.
Çinekopu tercih ettim çünkü epey bir zamandır göremiyordum ben buralarda. Normalde lüfer falan aldım. Ama bu bölge bu ürünler yönünden çok zengin bir bölge. Bandırma Limanı'nı bir merkez gibi bir şey düşünüyorum.
Fiyatları nasıl? Fiyatları nasıl? Tatmin edici mi?
Fiyatlar fena değil. Yani her kesime hitap edebilir mi bilemiyorum. Çünkü enflasyon almış başını gitmiş artık. Umarım insanlar memnun kalırlar ama tabii herkesin gelir düzeyine göre farklılık gösterebilir. Öyle mi? Ben de Saytürk T V'den.
Ona biraz buz atabilir misin üstüne?
Hamsilerden memnun herkes. Havaların soğumasıyla balıklar yağlandı.
Hamsiye talep var mı?
Hamsiye talep var.
Çünkü vatandaşlarımızın birçoğu da hamsi almaya tercih ediyor herhalde.
Evet.
Hamsi de içine alıyoruz normalde.
Şu an e, dilimlenmiş vaziyette.
Şu an palamut, evet.
Fiyatlar ve lezzeti.
Evet, hamsi fiyatları şu anda uygun. yetmiş lira düştü kilosu. Geçen hafta fırtına dolayısıyla yüz lira olan hamsi şu, bu hafta yetmiş lira bandında başladı. Yani böyle havalar güzel olduğu sürece fiyatlar yetmiş lira bandında gider. Uygun olur yani. Herkese bu fiyatlara balık yemeye bekliyoruz yani.
Peki vatandaşlar en çok hamsiyi mi tercih ediyor?
Vatandaş tabii şu anda en çok hamsiyi tercih ediyor. Fiyat da uygun. Yani e, şu anda en uygun hamsi diyelim.